İstanbul'a geldiğinizde bir vaha burası. Kadıköy yakasında Göztepe Parkı. Ve özellikle İstanbul'a gelenler için bir kaçış noktası. Hatta İstanbul'da yaşayanlar için bence de bir kaçış noktası. Bu kadar büyük binaların, kalabalığın arasında böyle bir yer gerçekten çok değerli. Adeta bir vaha. Müthiş bir peyzaj var burada. Çok etkileyici, tertemiz ve çok düzgün. Doğrusunu söylemek gerekirse ben çok etkilendim burada. Belki de buranın en önemli mekanlarından bir tanesi de Kemal Sunal Müzesi olsa gerek. Bakalım içeri girdiğimizde neler göreceğiz. Müzeye giriyoruz, bakalım nelerle karşılaşacağız. Tokatçı.
Tokatçı mı yoksa? Şey diyordu ya, şiki şiki baba diye.
Aha. <laughs> Evet, bu buraya girdiğimde tabii çok heyecanlanıyorum.
<laughs>
İşte bildiğimiz bu kıyafet Hababam sınıfında. Müthiş.
Bu şeyleri, karneleri. De bunların hepsini tek tek saklamış.
Evet, müthiş, müthiş, müthiş bir arşiv.
Müthiş bir arşiv yani.
Şabaniye.
Evet, bu kıyafetler falan.
Evet. Şabaniye'nin kıyafetleri.
Evet, burası da enteresan. Bu kıyafet de çok önemli değil mi? Ee, Münir Özkul'dan herhalde kalan.
Bilmem.
Onun da vardı böyle bir şeyi.
Neymiş bu? Evet. Çocukluk, bebeklik şeyleri herhalde.
Evet.
Kendi çalıştığı çalışma odası, evet.
Çalışma odası olsa gerek.
Kızın, kızın elbisesi herhalde.
Evet. Evet.
Fotoğrafı var kızın. Bak. Ee, sünnet düğünü. Ali Sunal, Gül Sunal.
Hı hı.
Sünnet düğünü.
Burada kilitler de var. Enteresan bir koleksiyon.
Bak Metin Akpınar. Ul, Ulvi Uras Tiyatrosu'ndan yetişmeler tabii.
Evet.
Amcam da şeyde, Kemal abi de. Bak Hababam sınıfı. Hababam sınıfının ilk şeyi. Hababam sınıf, Hababam sınıfının nasıl tiyatro oyunu haline geldi biliyor musun?
Duyurusu değil mi? Yok, bilmiyorum.
Şimdi bu Hababam sınıfı şey, e, kitap aslında.
Hı hı. Evet.
Şey değil.
Rıfat Ilgaz'ın en önemli kitaplarından bir tanesi.
Rıfat Ilgaz'ın, Rıfat Ilgaz'ın kitabı şey bir yazı yazıyor amcam.
Evet.
Diyor ki e, işte Rıfat Ilgaz'a oğlu arkadaşıydı Aydın Ilgaz. Aydın Ilgaz şeyden Robert Kolej'den sınıf arkadaşıydı veya bir iki dönem iki dönem şey. Yazıyor, diyor ki biz diyor oyun haline getirmek istiyoruz, tiyatro haline getirmek istiyoruz, senaryolaştırmak istiyoruz. Rıfat Ilgaz da cevap yazıyor. İşte genç arkadaşım Zeki, ben çok uğraştım, çok şey yaptım, herkese yazdım ama bir tek sen hani böyle şey yaptın, geri döndün. Tabii ki izin veriyorum diye izin şeyi var. O mektup duruyor hala. Veririm, gönderirim sana.
Hı hı.
Şey yaparsın. Bak bu da o ilk şeyi. Bak yazan Rıfat Ilgaz, sahneye koyan Ulvi Uras.
Tiyatronun bildirisi değil mi? Hı hı.
Bak Ahmet Gülhan geçenlerde kaybettik.
Hı hı. Evet.
Bak yeniden uyarlayan diyor.
Müthiş.
Ee, şey müthiş. Hatta belli bir e, para istiyor Rıfat Ilgaz. Ulvi Hoca da diyor çok diyor, o kadar diyor olmaz diyor. E, ben diyor şey üzerinden anlaşalım, bilet üzerinden anlaşalım diyor.
Hı hı. <laughs>
Rıfat Ilgaz tabii kabul ediyor, ne yapsın? Fakat o kadar tutuyor ki oyun, o kadar tutuyor ki adam mesela diyelim atıyorum yüz yüz elli lira istemiş. Ulvi Bey beş yüz altı yüz lira, bin lira vermek zorunda kalıyor. <laughs> Böyle bir hikayesi var.
Müthiş.
Yaşar Kemal güzel.
Evet. Tarık Akan'la birlikte.
Nasıl Tarık Akan da
Yani hem Bakırköy'den hem Bodrum'dan hemşerim.
En, en sevdiğim filmidir.
Başka?
Yani e, Kibar Feyzo.
Bildiğim kadarıyla
Hı hı.
bildiğim kadarıyla İhsan Yücel'in yazdığı bir senaryo bu.
Hı hı.
Başuğa ve müthiş bir sistem şeyi.
Müthiş, evet. Yani e, o dönemki feodal yapıyı ve şu anda da devam eden belki de feodal yapıyı çok iyi anlatan bir film.
Düzen işte, düzen değişmiyor.
Düzeni, evet.
O anki bu anki de düzen maalesef değişmiyor.
Hani faşizmin imlem gibi, puş gibi bir şey olduğunu anlatması hep böyle gülümsedik ona.
Ne diyebilirim? Ne diyebilirim?
Evet. E, zübük denilince artık e, herkes neyin ne olduğunu çok iyi biliyor.
Yine meşhur Zübük.
Bu zübükler bir türlü bitmiyor.
Evet, çok yaşa Başkan Zübük.
Evet.
Bak burada da Zübük şeyleri. Zübük şapkası.
Evet, şapkalar. Davaro'nun
Davaro'nun şapkası.
müthiş. Yani aslında komedi gibi olsa da bambaşka şeyler var ortada.
Bu da mavi boncuk.
Evet. Mavi Boncuk, evet.
Bu, bu hakikaten bu e, şimdi bu ekip Ertem Eğilmez'in evinde toplanıyor.
Hı hı.
E, Alman konsolosluğu İstanbul'da bir şey var ve diyorlar ki biz işte senaryo yazalım.
Hı hı.
Ama nasıl senaryo yazılacak hiçbiri şey yapmıyor. Bir kitap buluyor amcam galiba kolejin kütüphanesinden. İşte tiyatro tarihi nasıl yazılır, senaryo diye ve oturuyorlar onu Türkçe'ye çevirtiyor.
Hı hı.
Kendi de çeviriyor galiba. Oturuyorlar çalışıyorlar. Aylarca çalışıyorlar. Bu şeyi yazıyorlar. Bu Mavi Boncuğu yazıyorlar. Ee, en sevdiği filmlerden biriydi. Hatta ben sormuştum ya, en çok hangisini seviyorsun diye, Mavi Boncuk demişti.
Hı hı. Mavi Boncuk.
Hakikaten çok keyiflidir. Burada da bir e,
Hem çok eğlenceli hem de çok böyle e, o hoş duyguların olduğu nitelikli bir film.
burada tabii çok acıklı ki Metin abi hayatta şu anda.
Evet, evet. Şu anda değil mi?
Bir de e, Emel Sayın, tabii o daha gençtir onlardan ama hepsi
Düşünsenize bakın. Emel Sayın. Evet, bu da <laughs> yine önemli filmlerinden bir tanesi. Ee, yani aklımıza geldikçe demek ki her filmini izlemişiz. Yani çok enteresan.
tabii canım yani.
Her filmini izlemişiz. Yani Gol Kralı'ndan İnek Şaban'ına.
Tabii çok, yani e, sırf bırak filmi izlemeyi, elbisesini gördüğün zaman bu elbiseyle hangi sahnede oynadı onu, onu biliyoruz.
Evet, ben bunu biliyorum diyorsun değil mi? Hı hı, hı hı, hı hı. Evet.
Yani hangi filmde hangi sahnede oynadı.
Evet. Evet, yani hepsi aklımızda değil mi? Tek tek.
Hepsi tek tek. Bak postacı.
Evet. Hı hı, hı hı.
Bak postacı geliyor.
Müthiş.
Tabii. Saygılar bizden. Bak Deli Küpeli.
Hı hı. Deli Deli Küpeli.
Ce- Deli Küpeli Cevat Feygun Başkut'un romanından uyarlamadır.
Hı hı. Evet.
Buzlar çözülmedi.
Buzlar çözülmeden. Hı hı.
Tabii.
Evet.
Heh, bak al bir devda Ali Şen.
Bakkaliye ve al işte. Evet.
Ne oldu yeğenim diye. <laughs>
<laughs>
Yani ufaktan şey yapıyor.
Müthiş.
Çocuklar bocuklar. <laughs> Yarı göz kapalı.
Evet, Şabaniye ve şey Katma Değer Şaban, Düttür Dünya.
Katma Şaban, Düttür Dünya.
Bunlar hakikaten çok önemli filmler.
Ya sırf elbiseyi görünce
Hı hı. Evet, Hababam Sınıfı.
tabii. Bir soğan, bir şey. <laughs>
<laughs> Oynak başı.
Oynak başı.
<laughs> Evet.
<laughs> Bak bu da şey. Fes başıma, fes başıma.
Fes başına.
<laughs> Fiskili ben alayım.
<laughs>
Şaban oldu Şaban. Köyden indim, bak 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 köyden indim şehirden.
Evet. Hı hı.
Taktığı kravat.
Evet.
Umudumuz Şaban.
Evet, Kapıcılar Kralı.
Kapılar kralı.
<laughs>
Meşhur şey.
O meşhur süeteri. <laughs> Evet. Katma Değer hayatımıza girdikten sonra çekilmiş önemli filmlerden bir tanesi. Bir casusu oynuyor. Türk Türk polisini ya da oynuyor. Müthiş, müthiş. Evet, e, köyden indim şehre tabii.
Köyden indim şehre.
E, çok önemli filmlerden bir tanesi. E, neresinden bakarsanız bakın bir karakter içeriyor. Her biri ayrı bir karakter. Ve e, işte çabuk yoldan zengin olmanın şu anda birçok <laughs> kişinin istediği şey galiba. Ama e, çok iyi e, noktalar vardı, vuruşlar vardı. İnsan karakterini anlamak anlamında.
Ama tabii tabii şimdi insan karakterini anlamak lazım. Bunlar zengin olmaya çalışmıyor. Bunlar zaten zengin.
Hı hı.
Yani bir çuval altın buluyorlar. Fakat bir çuval altınla gezip aç kalıyorlar. <laughs> Çünkü, çünkü güvenemiyor.
Simiti paylaşıyorlar değil mi? <laughs>
Hem birbirlerine güvenemiyor. Dört kardeş birbirine güvenemiyor. Altınlardan birini bozdurup yemek yiyemiyorlar. Gidip böyle tavuğun şeyini yalıyorlar. Ee, tavuk dönme tavuğun şeyini yalıyorlar. Çok güzel filmdir.
Şimdi e, Başar, e, Zeki amcadan biraz bahsedelim. E, Zeki amca tabii senin öz amcan olduğu için sen daha farklı bir gözle görüyorsun. E, buradaki isimlerin hepsi de aslında sizin evinizde e, yer alan insanlar. İşte belki el ele kol kola görüştüğün insanlar, amca dediğin insanlar. E, peki öz amcanı anlatır mısın birazcık?
Evimizde demesek. Amca gibi amcaydı yani. <laughs> Ne sandın?
Harçlık veren.
Of, of. Bayramlarda harçlık verir.
<laughs>
Mutlaka her bayram gelir eve, eve mutlaka.
Babam bir büyük biliyorsun. E, mutlaka ziyarete gelir, yapar. Çok aile düşkündü.
Eli çok açık diye hep öyle söylenir. Ben Nevra, Nevra Serezli ile yaptığım, Nevra Serezli ile yaptığım söyleşide de aynı şeyi söylemişti.
Fazlasıyla <laughs> fazlasıyla açıktı.
Yani çalışanların maaşlarını ödemek için kredi bile çektiği, borç aldığı ve önceliği onlara verdikleri ve her şekilde mutlaka insanları mağdur etmemek için uğraş verdiği hep onu söylemişti.
Yani şey derdi, hep insanın parasının olması değil, gelirinin olması önemli derdi.
Hı hı.
Ee, onu yaratmaya çalıştı. Gelir geldiği gibi de gitti, hatta geldiğinden <laughs> fazla da götürdü ama artık e, yaşamın sonunda ben e, konuşmuştum yani nedir, nasıldır falan diye. Ya gene olsam gene böyle yaşarım demişti yani gene. E, hayır, hayır, hayır.
Pişman değil yani. Evet, buradan Zeki amcaya selam olsun. Şimdi e, dün akşam e, aile bir karar vermiş ve e, çok önemli benim için. E, çok duygulanlar yaşadık ve e, Zeki amcanın daktilosunu en iyi Fatih değerini bilir diyerekten e, Başar kardeşim ailenin de izniyle bana teslim etti emaneti. E, Zeki Alasya'nın daktilosu da artık bende. Bir de gazeteci yeleği var, bir de o bende. E, bunlar tabii benim için çok önemli, çok değerli. Sağ olasın, var olasın. Evet, Hababam sınıfı. İşte zaten e, her öğrencinin biz Hababam sınıfıyız dediği, belki de Türk e, sinemasının en üstteki bir numarası diyebiliriz bu film.
Ve bak o, bence bu film kadar önemli bir şey daha var.
Hı hı.
Bak. Bak kırk dört doğumlu, bin dokuz yüz doksan dört doksan beşte üniversite mezunu, lisans.
Evet. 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 Evet.
Bak yukarı yüksek lisans.
Yüksek lisans yapmış.
Ve e, bunlar Vefa Lisesi'nden arkadaşlar.
Hı hı hı.
Uğur Dündar, e, Müjdat Gezen e, falan hep hakikaten Hababam sınıfı gibi bir sınıflar.
Hı hı. Evet.
Böyle haylazlar şey. Hababam'dan çıkmış biri, yani gerçek Hababam'dan çıkmış biri. Bak doksanlı yıllarda, doksan dört doksan beş yılında giriyor, üniversitede okuyor.
Marmara Üniversitesi'nden, evet.
O zaman Ateş Hoca vardı, Ateş Ünal Erzan vardı.
Hı hı.
Ee, hatta Ömer bak, tabii, tabii tabii Ateş Vural, bak Ömer Faruk Hoca, Ömer Faruk Batıer e, rektör.
Siz aynı okuldansınız değil mi? Hı hı.
İşte diploma gibi diploma.
Evet.
<laughs> Yani e, adam girmiş, okumuş, <laughs> diplomasını almış, buraya asmış.
Yorum yok. Yorum yok.
<laughs> Hatta sosyal bilimler yüksek lisansını da asmış.
Yorum yok. Yani bir de yüksek lisansını da yapmış.
Tabii, tabii.
Evet, Kemal Sunal Göztepe Parkı'nda. İstanbul'a geldiğinizde mutlaka gezin. Ee, içinizde o çocukluğunuz, gençliğiniz.
Burada oturuyor.
Evet, Göztepe. Zaten Göztepe enteresan bir yer. Buradan tabii Yılmaz Özdil'e de selam söyleyelim. Ee, Yılmaz Özdil Bodrum'da çekiyor programlarını. Ben de Göztepe'de bu programı çekmiş oldum. Karşı, karşılıklı olarak. <laughs> Evet, ruhları şad olsun bu insanların.